Helalleşeceğiz abi. Ben ama ajan değilim.
Gazeteci Erk Acarer'den flaş bir iddia geldi. Kısa Dalga'nın haberine göre A K P'li ve M H P'li iki milletvekili Sedat Peker'i arayarak Devlet Bahçeli'yi övmesini ve ses getiren iddiaları öfkesi yüzünden dile getirdiğini söylemesini istedi. Gazeteci Erk Acarer, geçen hafta Ankaralı bir iş insanıyla M H P ve A K P'den de birer milletvekilinin Sedat Peker'i aradığını ve kendisinden ricacı olduklarını iddia etti. Aldığı bilgiyi teyit ettiğini belirten Acarer, Peker'i arayanların ondan bir video çekerek M H P lideri Devlet Bahçeli'yi övmesini ve yaptığı tüm paylaşımların ailevi ve kişisel sebeplerle yapıldığını, hatalı olduğunu söylemesini istediklerini savundu. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Sedat Peker'e yönelik dijital kısıtlamasının devam ettiğini belirten Acarer, Cumhur İttifakı'ndan tarafıma sızan bilgiler çok ilginç. Peker'e biri A K P'li, diğeri M H P'li bir vekil ricacı oluyor. Aynı şekilde bir Ankaralı iş insanı da onu arayarak benzer ricaları tekrarlıyor diye konuştu. Erk Acarer şunları anlattı. En başta bir video çekerek M H P lideri Devlet Bahçeli'yi övmesini, tüm paylaşımları ailesi ve kendisi konusunda öfkeli olduğum için yaptım ve hatalıydı. Bunlar gerçeği yansıtmıyor demesini. Peker'e bunun karşılığında önerilen neydi? Türkiye'deki tüm sorunlarının hallolacağı ve eskisinden daha güçlü olarak ülkeye dönebileceği. İddiaları ve önerilenleri Sedat Peker cephesine ve yakınlarına sorduğunu anlatan Acarer, bilgi harfiyen teyit edildi. Şimdi soru şu: İş insanının Peker'e ve iktidara aracılık eden eski bir dostu olduğu kesin. Peki A K P ve M H P vekilleri kimdi? Bunları zaman cevaplayacak dedi. Peker'in bu taleplere verdiği cevap ne oldu? Beni iyi tanıyamamışsınız demek. Bir süredir suskunluğa gömülen birine karşı hala anlaşmalar önerecek kadar cüretkar olmak. Seçim yaklaştıkça iktidardaki korkunun da fazlalaştığını gösteriyor. Acarer, Sedat Peker'in taleplere verdiği cevaptan seçim yaklaşırken konuşma konusunda her ne olursa olsun tüm koşulları zorlayacağı yönünde olduğunu söyledi. Acarer videosunun sonunda Sedat Peker'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a seslenip helalleşeceğiz abi dediği videosunu ekledi.